Merhabalar sevgili yaylar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili yaylar, lütfen fincanınıza doğru odaklanmanızı ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söylemenizi istiyorum. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Hadi bakalım, isterseniz neyse haliniz çıksın falınız diyerekten şöyle bir fincanınızı açalım bakalım. Hadi bakalım. Güzellikler olsun inşallah. Hayatınızda güzel şeyler olsun diyelim. Ve şöyle size de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet. Harikasınız. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle fincanının yoğun çıktığını söylemek istiyorum sevgili yaylar ve dışarıdan şöyle söyleyeyim sizlere. Bir uzun yol beklerken bir kısa yolun oluşu var arkadaşlar. Bir uzun yola belki gidecektiniz ama bu uzun yola gidememiş olabilirsiniz. Fakat kısa yolunuz açık olarak görünüyor. Klişe bir falla başladık. Hadi bakalım. Sevgili Yay burcu, burada kafam biraz karma karışık. Özellikle tepende bir ay görüyorum. Burada anne ile alakalı bazı sıkıntılar yaşamış olur, olabilirsin. Anne ile aranızda bazı düzensiz sorunlar, e, iletişimlerde ya da bazı ilişkilerde ciddi bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Ara ara kavga ediyor. Belki de aranızda mesafeler açılıyor olabilir. Belki siz annesiniz, evladınızla aranızda bazı e, sıkıntılar olabilir, bazı sorunlar olabilir. Bunları toptan çözmeye çalıştığınızı e, görmeye çalışıyorum. Ama biraz böyle e, sanki şey gibi, nasıl derler, hani bu durumu biraz zamana yayacakmış gibi bir haliniz var. Böyle de çıkmışsınız. Ee, arkadaşlar burnunuz kemerli ve net bir şekilde çıkmış. Çene hatlarınız o kadar belirgin ve e, keskin bir şekilde görünüyor ki e, dominant bir yapınız var. Otoriter tavrınızın var olduğunu gösteriyor. Dediğim dediksiniz. E, söylediğim her şey ferman niteliğindedir diyorsunuz. Padişahın fermanı gibidir diyorsunuz. Sözlerinizin e, böyle nasıl derler, keskin olması aynı zamanda sözünüzün dinlenilmesi için e, verdiğiniz bir mücadele var açıkçası. Diyorsunuz ki e, benim tavrımı gerçekten anlayabilen e, eğlencemi de tadacaktır. Ama e, kesinlikle beni anlamayan ya da bana iyi gelmeyen, beni sorgulayan birileri varsa o zaman ben onlara karşı keskin bir kılıç gibi olacağım diyorsunuz. İşte sevgili yaylar, burada kişiliğinizi fincanınıza da yansıtmış olmuşsunuz.
İki tane böyle beyaz tüylü pofuduk kedi yavruları var arkadaşlar. Hayatınıza güzel bir enerji girecek. Ee, bunda endişe edilecek bir şey yok. Ee, iki tane şeyin olmasıyla birlikte hayatınıza çok güzel böyle pufidik harika bir enerji giriyor. Enerjinizde yenilenmeler yaşıyorsunuz. Beyazın olması da aklık ve temizliği bizlere gösteriyor sevgili yaylar. Demek ki burada e, gerçekten e, üzerinizdeki o kötü enerjinin temizlenip gittiğini de göreceksiniz. Sevgili yay, burada e, küpe çiçeği görüyorum arkadaşlar. Şimdi küpe çiçeği böyle aşağıya doğrudur, sarkıktır. Burada iki tane görünmüş. Daldan iki tane sarkmış. Dostlar, burada hayatınızda renklendirdiğiniz konularda bazı şeylerin de kulağıma küpe olsun dediğiniz durumlarda olabilir. Hayata yeni bir dönüş, yeni bir süreç var. Öyle bir haber gelecek ki işte buna diyeceksiniz ki evet, bu benim kulağıma küpe olsun. Çünkü bu haber çok önemli ve e, gerçekten herkesin ayağını denk alması gereken bir haber gibi bir durum. Çünkü herkes böyle e, bir hizaya çekilmiş gibi bir durum var. O yüzden insanlar sıralanmış çünkü böyle. E, bu haber önemli. Bu haberin gelişi herkesi mum gibi yapabilir. Dostlar, böyle mevsimini beklediğiniz bazı şeyler var. Hani böyle aynı Karadenizli'nin böyle fındık beklemesi gibidir. İşte e, işte doğuda tütün beklemek gibidir. Yani burada bir şeylerin mevsimi bekleniyor. E, bu mevsim içerisinde ya da bu ay içerisinde artık neyi bekliyorsanız, belki de yaz dönemini bekliyorsunuz. İşte burada sevgili dostlar diyor ki o beklediğiniz mevsim size öyle bir gelir ki güçlenerek ayağa kalkarsınız. Belli bir bereket istiyorsunuz arkadaşlar. Bir de ben burada tütsülük, buhardanlık artık ne derseniz bundan görüyorum. E, olumsuz enerjiler var. Özellikle bir erkeğin e, gerçekten böyle pervasızca konuşması sizdeki enerjiyi biraz değiştirmiş gibi ya da ilgisizliği ya da böyle boş vermişliği biraz canınızı sıkmış olabilir. E, o yüzden sevgili yaylar, yay burcu çok gururludur. Yani bir lafı söylüyorsa ikinci defa söylemeyi hiç sevmez. E, o yüzden e, burada bir enerjinin değişimi olması gerekiyor. Çünkü enerjide bir düşüklük yaşamışsınız. Bunun biraz daha düzelmesi lazım. Hep fincanınız enerjiden bahsediyor arkadaşlar. Biri böyle size sırtını dönmüş diyorsanız yani e, tavır alıyorsan al yani artık umurumda değil ne yapayım yani diyebilirsiniz. Çünkü e, birinin sürekli bir şekilde e, ilgi manyağı olması, e, genelde öyle deriz yani çok fazla ilgi görmek isteyip böyle abuk subuk hareketler yapanı ilgi manyakları derler ya, gerçekten öyle yani. E, ve artık ben senin istediğin ilgiyi veremem deyip böyle siz de artık sırtınızı arkanızı döneceksiniz. Papatyanın görülmesi, ne kadar çok çiçek çıkmış.
Çiçekçi gibisiniz gerçekten. Papatya arkadaşlar şüpheciliği bizlere gösterir. Niye? Hani papatya falı vardır ya, seviyor sevmiyor. İşte bu da şüpheciliği anlatır bizlere. Şüphe duyduğunuz bazı durumlar, bazı konular var ve burada yüksekten bakmaya çalışıyorsunuz. Olayları tamamıyla görmeye çalışıyorsunuz. Aynen hani bir laf vardır. Gah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Yani burada arkadaşlar bazılarını seyredecek, bazılarını tepeden bakacaksınız ve orada bir şeyleri daha çok netleştirmek, kafanızdaki o resmi oturtabilmek için yapacağınız bazı e, durumlar, anlaşmalar ve e, bakışlar söz konusu olacaktır. Sabahları ben chia tohumlu su içiyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın, biraz da boğazım kurudu. Evet. Arkadaşlar bir, iki, iki rakamları var. Şimdi bunların aslına bakarsanız toplamlarını biz söyleyebiliriz. Önce tek tek yorumlayayım. Burada liderlik vasfına geldiğiniz yerde bir pozitiflik kazanmışsınız. Artı üzerine artılar eklemişsiniz hayatınız içerisinde. Burada arkadaşlar etkilendiğiniz konulardan birisi de ev hayatı. Ve ev hayatında düzelmeleri göreceksiniz. Bu hangi konularda? Şimdi bunların hepsini toplayınca ne yapıyor? beş yapıyor. beş yapınca bizlere beş rakamı neyi gösteriyor arkadaşlar? Evlatlar ya da kardeşleri. Burada yaşanılan düzensizliklerin toparlanabileceğini göstermiş. Bakın ilk başta bir problem var demiştik ve burada da toparlanmaya başlamış. O yüzden gerçekten burada e, güzel bir şansı yakalarsınız. Dört yapraklı yonca da çıkmış zaten. Çok şanslı bir dönemde olduğunuzu söylemek istiyorum. Bir de arkadaşlar böyle e, haldır huldur koşup duruyorsunuz böyle, nasıl desem, elinizde de sanki havlu var. Hani bir antrenman yapmaya mı başlıyorsunuz, spora mı başlayacaksınız, kendinize bir değişiklik de yapmak istiyor olabilirsiniz. Bir de bu bazı şeylerden kaçışı da bizlere gösterir. Yani artık hani eskisi gibi her şeyin olmadığını ve artık bir kaçışın içerisinde olarak her olaydan, her problemden kaçmaya çalışıyor olabilirsiniz sevgili yaylar. Ve bunun neticesinde artık kendi hayatınıza odaklı e, yaşamakta diyebiliriz biz buna. Ya ben kendi hayatımda ilgilenmek istiyorum da diyeceksiniz. Pelerin takmışsınız arkadaşlar, kahramanlığa bürüneceksiniz gerçekten. E, birilerine yardımcı olmak, kendinize yardımcı olmak. İlk önce kendinize yardımcı olun lütfen. E, diğerlerini zaten sonra düşünürsünüz. Önemli olan ilk kendinize e, saygı duymak, bedeninize iyi gelmek, ruhunuza iyi gelmek. Zaten e, siz kendinize iyi geldiğiniz takdirde her şey o kadar güzel olur ki. Yani siz bile şaşırır kalırsınız. O yüzden burada arkadaşlar e, ya kendinize ya da başkalarına karşı bir kahramanlık yapabilirsiniz açıkçası.
Başkalarına da iyi gelebilirsiniz. Ve şöyle bir de tabağıma bakmak istiyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok önemli ve bunları yapmanın ücretsiz olduğunu da bilginize sunmak isterim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şöyle e, tabağımı akıtırken sevgili dostlar, e, bugün de eşimin doğum günü. E, o yüzden ben de hazırlık yapacağım. Sabah saat dört buçuğuna kalktım. İnanır mısınız? Hani niye bu saatte kalkıyorsun diye kızmayın bana. Sabah kalkıyorum, böyle önce kahvemi içiyorum fallara bakabilmek için. Sonra spora başlıyorum. Bir, bir saatte spor e, yapıyorum. Spor, fitness derken süreç böyle bir akıp gidiyor arkadaşlar. İnanır mısınız? Şu an saat herhalde yedi buçuk falan diye düşünüyorum. Ve ha, size de göstereyim dostlar. Şöyle bir tabağıma da bakın isterseniz. Videolarımız saat on ikide yayınlanıyor. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, arkadaşlar burada bir araç görüyorum. Araçla gidilecek bir yol, bir durum olabilir. Çünkü aracınıza binmişsiniz, bir yola koyulacaksınız. Belli ki ailecek gidebileceğiniz bir yer. Çünkü çemberin tam ortasında çıkmış. Ee, bu da aileyle alakalı olduğunu gösterir. Ailecek bir yere gitmek ya da belki de dışarıdan ailenizin de e, evinize, hanenize gelmesi, ziyarette bulunması gibi bir durumda olacaktır. Diyorsunuz ki çoğu kez cehennemi yaşadım. Çoğu kez duygulardan, kafamın içerisinden bir türlü çıkamadım. Kafanızın içerisi resmen cehennem gibi arkadaşlar. Yani e, düşünmeyi bırakamıyorsunuz. Sürekli bir düşünme, sürekli bir e, problemler içerisinde kaybolma. Dışarınızdan farklısınız ama içinizde çok farklı şeyler var. O yüzden hani e, davulun sesi uzaktan hoş gelir derler ama işte içeriğini bilmek lazım. O içerikte ne var, o içinizde ne var, işte onu bir türlü atamıyorsunuz. Atamadığınız gibi düşünüp de duruyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar bir pencere açıyorsunuz. Diyorsunuz ki bir hava almaya ihtiyacım var. O kadar çok her şey size yüklenmiş ki böyle dışarıya çıkıp bir hava almak sanki size iyi gelecek gibi. Bir nefeslik e, kendinize bir zaman ayırmakta fayda var diyor burada. E, çünkü her şey, tüm sorumluluklar sanki sizin üzerinizde gitmiş gelmiş gibi bir durum. Gulyabani gibi bir şey var arkadaşlar. Burada üzerine gerçekten çok uzun böyle üzerine de böyle bir çarşafı geçirmiş. Ee, gerçekten sizi bakın, hiçbir şey sizi korkutmaz. Siz kendi istediğiniz takdirde kendinizi korkutursunuz. Yani mesela şöyle bir durum var.
Eğer yani psikolojide imgeleme diye bir şey vardır. Siz sürekli kendinize korkuyu aşılarsanız tedirginlik ve gerçekten korku, anksiyete gibi problemlerinizin başladığını görürsünüz. Ama her daim güzel bir olumlama yaptığınızda, bir totem oluşturduğunuzda işte o daha farklı bir konumda yer eder ve sizi mutlu eder. Burada diyor ki her şeyi büyütüyorsunuz. Belki de e, yapamayacağınız şeyleri, yapamayacağınızı düşündüğünüz şeyleri çok fazla gözünüzde büyütüyorsunuz. Ama gerek yok. Çünkü yani yapamazsınız, yapamazsınız. Bu kadar basit yani. Herkes her şeyi dört dörtlük yapacak diye bir durum yok. O yüzden lütfen e, kendinize bu konuda telkinlerde bulunmanıza fayda var. Siz yay burcusunuz, güçlüsünüz, her şeyi yaparsınız. Merak etmeyin. Ve arkadaşlar, İsminde veya soy isminde Hatay'ın H'si ya da Adana'nın A'sı olan bir kişi tarafından çok nazara uğruyorsunuz. Ee, bu konuda bu kişiye dikkat etmenizi istiyorum sizlerden. Bir de diyorsunuz ki bir ev alma hayalim var. Anahtar sallıyorsunuz parmağınızla. Ev alma hayalinin olduğunu görüyorum. Ben burada Allah inşallah e, istediğiniz evi sizlere nasip etsin inşallah. Kimse evsiz kalmasın gerçekten. Tabii bu dönemde çok zor ama olsun. Yani yine biz olumlamamızı yapacağız. Uçurtma uçuruyorsunuz. Ee, bazen çocukluğunuzu özlüyorsunuz. Çocukluğunuzdaki o özgür anları aklınıza, hayalinize getiriyorsunuz. Çocukluğumda çok güzel şeyler yaşadım ve e, sanki o anı özlüyorum diyebilirsiniz. E, burada, burada çocukluğunuzu yad edebilirsiniz son zamanlarda. Belki kendi çocuklarınızı anlatabilirsiniz. Böyle durumlar olabilir. Ve şöyle arkadaşlar sizler için e, kartlarımı karıştırıyorum. Karıştırdığım kartlarımdan tabii ki seçtiklerim olacak. Sonrasında e, tamamıyla size e, bırakacağım kartlarım var. Kendi enerjinizle seçeceğiniz kartlarımız var. O yüzden şöyle bir başlayalım. Evet. Korkularım var. Bakın ne söylüyorsam kartlarım onu çekiyor gerçekten. Gözünüzde büyüttüğünüz şeylerin ne kadar ufacık e, problemler olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Ve onları yenmeye başlayacaksınız. İki kart geldi ve diyor ki siz kendinizi açtığınızda yenilenir ve tazelenirsiniz. Hatta ardından zaferi bile kazanırsınız diyor, görüyor musunuz? Dedim ya size, yapamayacağınız hiçbir şey yok. Yeter ki kendinizde yapacağım diyerek telkinlerde bulunmaya çalışın. İdrak ve aydınlanmalar yaşayarak kafanızda yaşamış olduğunuz bazı sorunların lambaları hop diye yanmaya başlayacak. Diyeceksiniz ki tamam, ben buradaki artık resmi çözmeye başladım. Gördüğüm şeylerin e, neticesinde kafamda artık o ampul yanmaya başladı.
diyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinizi bulacak, hayatınıza vermiş olduğunuz yönünüzde yeni kararlar alarak yolunuza devam edeceksiniz. Fakat çevreden öyle bir etkileniyorsunuz ki sevgili yaylar, diyorsunuz ki e, çevre beni etkiliyor, onların konuşmaları, onların arkamdan söylediği şeyler biraz beni kızdırıyor diyebilirsiniz. Bu konuda birilerinin manipülatif ve narsist bir şekilde yaklaşımı özellikle ev içinde olduğunu gösteriyor. Bakın, belki baba, belki anne, e, çok dominant bir baba ya da dominant bir anne manipüle ederek hayatınıza bazen e, size vicdan duyguları yaşatmaya çalışmış olabilir. Böyle bir ailede büyümüş olabilirsiniz. Yorumlarımız kolektiftir. Lütfen kendinize uyanları alın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve bir de yalnız kalma ihtiyacım var. Benim artık böyle e, bir düşünmeye, bir inzivaya çekilmem lazım. Doğru düzgün bir şeylerin kararını verebilmem için ya da kendimle alakalı bir şeyleri düşünebilmem için sanki yalnız kalmaya ihtiyacım var diyorsunuz. Ve çok fedakarlıklar yaptınız. İşte bu fedakarlıkların karşılığını almak isterken bazı sorunlarla karşılaşmış olabilirsiniz. Fakat sükunet ve sessizliğin neticesinde e, burada her şey sizinle daha farklı yöne başlayacak. Artık kayıp ve bitiş sizin için korkulacak bir şey değil. Çünkü kaybın yanında artık bir yeni bir başlangıç olacaktır. Ve bunlardan birisi vicdan ve merhametinizle yola çıkarak her şey sizin için daha iyi olacaktır. Sevgili dostlar, çocuğum uyandı, kusura bakmayın lütfen. Ee, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.